Değişikliği e, özellikle bu pandemi süreci sonrasında e, iyi bir şey. E, önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ligin süreci uzadıkça ve e, çarşamba pazar maçlar oynandıkça hakikaten önemli. Yani e, sakatlıkların faydası daha fazla.
Faydası daha fazla görülecek.
Evet, iyi bir e, karar olduğunu düşünüyorum. Fakat teknik direktörleri de e, şey yapan, e, bazen zorlayan ve şaşırtan bir e, karar. Çünkü niye? İşte demin Ekuban örneğinde verdiği gibi, ya Ekuban acaba yoruldu mu, çıkarayım mı, çıkartmayayım mı noktasında böyle gitgellerin yaşandığı bazen maçlar oluyor. Çünkü fazla oyuncu değiştirme alternatifi teknik direktörleri de hep e, oyun istedikleri gibi bitmeyi veya hangi pozisyonda öne geçerseniz işte e, savunma tarafını biraz daha yükselteyim veya işte gerideyseniz ofansif tarafı yükselteyim diye fazla oyuncu e, değiştirmeye doğru da iten bir şey. Yani bu sizin elinizde olan bir şey değil. Pozisyon doğal olarak o tarafa doğru kayıyor. E, kaydığı zaman da bazen işte verdiğiniz kararlarda istediğiniz sonuçlarda getirmeyebiliyor. Yani e, oyunun içerisinde bunlar var. Tabii Ekuban'ın çıkması ofansif anlamda belki bir takım şeyleri söyleyebilir ama Trabzon'un ikinci yediği ikinci goldeki savunma hatasını da telafi etmez. Yani genel olarak baktığımızda e, yani oyunun son dakikasına gelinen bir yerde yani Trabzon e, kalibresindeki özellikle geçen sene bu işten çok ağzı yanmış, son dakika golleriyle çok ağzı yanmış bir takımın artık bu konuların üstesinden gelmiş olması gerekirdi ama futbol bu işte maalesef e, bazen lehinize bazen de aleyhinize futbolun içerisinde bu tür şeyler olabiliyor. Genel bütüne baktığımız zaman Trabzon'la ilgili tabii lige başladığı ilk maçtan çok daha iyi durumda olan bir Trabzon olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü niye? Gelen işte Afobe geldi, Flavio geldi, e, B, B, Baker geldi, e, İye geldi.
Baker geldi.
Yani gelen oyuncularla özellikle Ekuban sakatlıktan sonra iyileşti. Abdülkadir'in sağlık durumu daha iyi noktaya geldi falan gibi. Trabzon kendi içerisinde de Pereira geriye döndü. Yani uzun zamandır o da yoktu, sakattı.
Sakattı.
Şimdi bu oyuncuların gelmesiyle beraber tabii Trabzon kendi nüfesine, oyun düzenini yakalamaya çalışıyor ve bir şeyi var. Nasıl diyeyim? Gelişimi var ama tabii ki ne diyoruz? Gelişimi var. Bu gelişim bir süreç ve zaman alacak. Yani Trabzon açısından bugün oyunun onu da biraz gösteriyor. Kim bugün oyun içerisinde e, sorumluluk aldı diye baktığımızda e, Nwakaeme'yi görüyoruz. Yani eski takımın e, iş yapan oyunculardan bir tanesi olarak. Ve Baker geçen maça göre biraz daha gerideydi oyun temposu olarak. Afobe'yi tabii e, ceza alanında çok oyunu yıkamadığınız zaman onu oyun içerisinde çok göremedik. Özellikle topsuz oyunda aslında belki biraz hedef olma, oyunu yönlendirme noktasını ortaya çıkar mı? Orada da çok ön plana çıkmadığını, özellikle e, savunma bölgesinde çok etkili oyuncuları var. Kanabe, Djilobodji gibi, yani bunlar hakikaten fiziki gücü yüksek oyuncular. İyi kapattılar. E, oyun